Bu uçuş normalde sadece 3 saat sürecekti. Fakat uçak tam 5 yıl boyunca uçmaya devam etti. Ne mürettebat ne de yolcular neler olduğunu anlayabildi. Kaptan iniş izni için kontrol kulesiyle iletişime geçtiğinde ona uzak bir noktaya iniş yapması söylendi. Uçak piste iner inmez bölge güvenlik güçleri tarafından sarıldı. Yolcular şaşkındı çünkü onları karşılamaya gelen hiç kimse yoktu. Kaptan güvenlik görevlileriyle konuştuktan sonra yolculara döndü ve şöyle dedi. Bu uçak 9 Mayıs 2010'da havalandı. Bugün ise 15 Temmuz 2015. Herkes şok oldu. Ailelerinin yıllar önce onları kayıp ve ölü ilan ettiği söylendi. Uçak ve yolcular incelemeye alındı. Hepsi aynı şeyi söyledi. Hiçbir gariplik yaşanmamıştı. Sadece bir anlığına ışıklar sönmüş ve uçak hafifçe sallanmıştı. Sonra her şey normale dönmüştü. İnceleme 2 gün sürdü. Ardından ailelere haber verildi ve yolcular sevdikleriyle tekrar buluştu. Bu sırada araştırmacılar uçağın nasıl 5 yıl boyunca havada kalabildiğini anlamaya çalışıyordu. Birkaç gün sonra bazı yolcuların kafasında tuhaf bir ses duyulmaya başladı. Git ve uçağa bak. Bir grup yolcu uçağı görmeye gittiğinde uçak aniden parçalanarak patladı. Güvenlik tarafından sorgulandıklarında hepsi aynı şeyi söyledi. Sadece uçağa bakmaya gittik. Kameralar incelendi. Kimsenin uçağa dokunmadığı görüldü. Günler sonra yolculardan genç bir kadın evinde ölü bulundu. Kısa süre önce sosyal medyada şunu yazmıştı. Gerçeği biliyorum.